Yatırım bülteninde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vadeli taraftaki açılış yatay negatif bir açılışa işaret ediyor. sıfır nokta on üçlük bir geri çekilmeyle birlikte on bir bin sekiz yüz yirmi puandan ise işlemden geçiyor an itibariyle. Hemen borsa açılış beklentisini karşılıyoruz ve Info Yatırım'a gidiyoruz. Tunç Safa Altunsaray bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. Evet, dün güçlü bir kapanış vardı.
Merhabalar.
yüzde iki virgül seksen ikilik bir değer kazancına işaret ediyordu ve on bin yüz on puandan bir kapanış dikkat çekiyordu. Peki bugünden ne bekleriz? Vadeli taraf bir yön vermiyor bize şu an an itibariyle sıfır nokta on yedilik bir geri çekilmeye işaret ediyor. Ne dersiniz?
Evet, şu an vadeli tarafta bir yatay bir açılış gerçekleşti. Bugün özellikle açılış zamanında Borsa İstanbul'un tarafına bir yatay açılışla başlamamız daha normal olacaktır. Burada aslında dünkü alımlardan sonra dikkat etmemiz gereken noktaların bence oluştuğunu düşünüyorum. İlk etapta on bin üzerinde bugünkü kapatışımızın olup olmayacağı en kritik noktası olacaktır. Eğer on bin üzerine yerleştiğimizi endeks olarak görebilirsek burada alımlar devam etme ihtimali olacaktır. Bunun üstündeki seviyede dikkat edeceğimiz on bin altmış üç seviyesi olacaktır. Özellikle gün içerisinde enflasyon verisine gelmesinden sonra on bin yüz doksan üç seviyesinin üzerine bir geçişler olur ve burada bir kapatışlarla biz karşılaşırsak burada ilerleyen günlerde endeksi on bin dört yüze kadar olan bir gap hattını kapatma harekete karşılaşabiliriz. Özellikle Ağustos ayı yatırımcılar tarafından çok zor bir ay olarak geçti ve ciddi satış dalgalarıyla karşılaştık. Eylül ayına güzel bir başlangıç yaptık. Burada bizim dikkat edeceğimiz nokta hem bugün enflasyon verimiz gelecek. Devamında Fitch tarafındaki e, kredi notumuzu öğreneceğiz. Bunun devamında Fed tarafında faiz indirimiyle karşılaşacağız ve aynı zamanda O V P'yi karşılayacağız. Yani Eylül ayı aslında yatırımcı açısından çok hızlı ve volatil geçme ihtimali yüksek bir ay olarak gözümüze çarpıyor. Bizim için ilk etapta burada dikkat edeceğimiz noktalar on bin dört yüzdeki gap'imizi kapatıp bunun devamında yukarı hareketlerde özellikle on bin beş yüzün yukarısında geçtikten sonra buralarda kalıcı olmak çok önemli olacaktır. Fakat dediğim gibi özellikle çarşamba gününe kadar on bin üzerinde de kalıcı olduğumuzu net bir şekilde görmemiz gerekiyor diyelim.
Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, detaylar için Info Yatırım ailesine size güzel bir seans günü diliyoruz bizler de.